Eren Aktan.
Gerçekten de Eren'in çok dandik bir ismi var.
Niye bağırma ismi?
<laughs> Hayır, bağırınca gördüğün gibi seyyar satışa müsait bir isim. Ve bu insanı yani şey yapıyor, yanıltıyor. Yani zannediyorsun ki Eren hani her gün hayatında olacak. Ama olmuyor, sonra arayıp sormuyor.
Ama nasıl bağırılır ki? Bağırma tarzı nasıl olmalı?
Ha mesela bak Barış Kıralioğlu olmuyor yani. Ama Eren belli ki bir ürün yani, anladın mı? Bu buradan bu çıkıyor.
Hocam zaten Eren biliyorsunuz yani Eren Aktan adı Eren'miş ama soyadı artık Cürekli Batur mu neyse değiştirmiş onu, sahne ismi yapmış.
Vay vay vay.
Aa.
Eren Aktan koymuş. Ulaması var. Eren Aktan olsun. Yani bir kere duyulunca böyle işte unutulmasın
Ha. Belli.
Bir bağır bakayım nasıl?
diye. Eren Aktan!
Evet, ulama oluyor gerçekten.
Çok mantıklı.
Çok mantıklı.
Çok mantıklı.
Hatta Eren Aktan diyenler de var. Çünkü ulama böyle bir şey.
Şimdi evet. Şimdi ben Eren'i severim aslında. Yani iyi bir çocuk. Darda düşünce yardımcı olur.
Darda mı?
Tabii.
Darda düştüm.
<laughs> Darda düştüğün vakit Eren gelir durur.
Kardeş darda düştü.
Fakat şunu itiraf edelim. Birazcık kendini beğenmiş snob eşeğin teki.
Bir mikropluk var.
Aynen. Bak buraya mesela Çabi gelmişti. Ne kadar efendi, çok iyi bir çocuktu. Arkasından hiç konuşmadık.
Tabii abi Japonlar bir başka.
Çabi aynen Japonlar başı. Ona mesela işte ikramda bulunduk, tamam mı? Eren diyor ki bana niye ikramda bulunmuyorsunuz? Ulan hayvan. Bu çocuk ta kalkmış Japonya'dan gelmiş. O kadar yol gelmiş. Tabii ki ikramda bulunuruz. Sen nereden geliyorsun?
Bir de misafir ne yer?
Bulduğunu.
Bulduğunu.
Evet.
Hiçbir şey bulamadın.
Umduğunu değil.
Evet.
Yeme.
Abi bir de şöyle bir şey var. Kendisini yani yayıncılık hayatından tanıyor musunuz? Takip ettiniz mi? Yani gerçek...
Hiç duymadım.
Ben her gün izlerdim eskiden.
Abiciğim bir uydurmayın şimdi. Sizin de bir hayatınız var. Şimdi Eren Aktan mı izleyeceksiniz yani? Ama kendisi tam olarak Okan Bayülgen'e öykünen,
Doğru.
Aa.
sesi de inanılmaz benzeyen, belli bir zaman önce Okan abi Okan abi diye onun kuyruğunda gezinen.
Belli. Belli. Ama şöyle mesela Okan Bayülgen'in iyi yönleri var, çok iyi olmayan yönleri var. Eren bütün o iyi olmayan yönleri almış, taklit etmiş.
Kesinlikle öyle yapmış.
Okan Bayülgen'in kabalığı, Okan Bayülgen'in kendini beğenmişliği, o mikropluğu, Okan Bayülgen'in boyu filan işte hep böyle.
Mikroplu.
Boyu değil, işlevi canım.
Doğru. Şöyle bir de bu çocuk, itiraf edelim, gereksizce yakışıklı. Ben sinir oluyorum. Ben o yüzden Eren'le yan yana durmaktan hoşlanmıyorum. Dikkat edersen geçen sefer sizi karşı karşıya oturdum ki ben aynı karede olmayayım.
Doğru.
Hiç hoşuma gitmiyor çünkü.
Bir daha çağırmayalım hiçbir şeyimizi.
Ben mesela Eren'le iyi bir dost olamayacağımı nereden anladım biliyor musunuz?
Yok, gelme. Ya da yüzüne kezzap atalım. Nereden anladın?
Çünkü ben Eren'le omuz omuza duramıyorum.
Evet.
Çünkü benim omuzum onun büyük ihtimalle beline denk geliyor.
Keşke beline gelse.
Keşke beline gelse. Ve ben omuz omuza duramadığım insana güvenmem arkadaş.
Doğru söylüyorsun. Ben de benden genç ama saçı benden ağarmış insanlara güvenmem. Ne oluyor?
Ne yaşamış bu çocuk? Allah Allah.
Senin kolesterolün var, karıştırma.
Şimdi o ayrı konu Barış'cığım. Ama sonuçta bu adam neden böyle gri saçlı geziyor?
Niye gri saçlısın?
Kendini...
Ne yaşadın lan sen?
Abi o ne biliyor musun? O ne biliyor musun?
Evet, ne bu havalar?
Bak ben size anlatayım mı? Bilmiyorsunuz. Ben biliyorum. Bütün Eren'in bütün sırlarını dökeceğim. Bak bir gün Eren diyor ki bu böyle olmaz diyor.
Tamam.
Ben adımı Eren Aktan yaptım.
Evet.
Ama diyor benim daha çok meşhur olmam lazım. Bir ibirti bulmam lazım diyor bu işe.
Evet, ibirtilik.
Ve gidiyor berbere, oturuyor kuaföre. Diyor ki beni böyle çok görmüş de geçirmişmiş gibi, sanki böyle çok bilgeymiş gibi yapabilir misin deyince berber
Baştan yarat.
Adam da gri.
de boynunu büküp demiş ki ya ben seni en fazla gri atarım. O da böyle biraz yaşlılık katar, bilgelik katar.
Ha zaten bu kadar güzel insanlar yüzeysel olmak zorundalar. Çünkü o yani hani hayatı boyunca karşısında mesela diyelim biri çıkıyor, tamam mı? Yani biri derken atıyorum mesela bankaya gitti, bir işlem yapması lazım ama zor bir işlem. Hemen diyorlar ki siz çok yakışıklısınız, biz sizin işinizi hemen çözeriz diyorlar. Bu benim başıma gelmiyor mesela, anladın mı?
Gelmez.
Böylelerin başına geliyor.
Bir
Biz uğraşmak zorundayız.
Evet.
Nasıl bilgileniyoruz
de hocam
O yüzden yüzeysel biri.
mesela.
bu kadar yakışıklılar özünde hep yüzeysel oluyor. Doğru söylüyorsun. Ne konuştuk bütün program boyunca? Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Bir taksiye bindim de herif karşılığını aldı, beni indirdi de tinerciler taksiyi sardı.
O da dünyanın en iyi niyetli taksicisiymiş abi. Bildiğin hani oradan patronu diyor ki kazık at, bu diyor ki ama yapamam yazık üzülüyorum falan.
Sonra bir tane sarışın kadın.
Ona rağmen beğenmiyor.
Sarışın kadın yolun ortasında Avrasya Tüneli'nde böyle duruyor beni ezin diye.
O neydi lan? Öyle bir şey.
Kadın işte taksi bozulmuş da Avrasya'ya inmiş.
He doğru.
Bunlar alacaklarmış da ya kadın binmemiş de bilmem ne.
Beni izle.
Ya palavraydı biraz.
İnsan olsa yardım eder. Onu mu diyorsun?
Biraz palavraydı.
Yok. Palavra mı?
Hikaye komple palavra. Önden çalışmış, hazırlanmış, tamam mı?
Evet.
Hatta ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yapay zekaya yazdırmıştır bu hikayeyi.
Geç kalışına kılıf galiba değil mi?
Olabilir.
Ben dedelere gideceğim, geç kaldım, ne hikaye anlatayım? Söyle Siri. İşte neyse. ChatGPT hemen bu hikayeyi yazmıştır.
Orta çağda yaşıyor bu çocuk. Yani bu çağda insan alarm yaşanan, taksi bulunan, şu çağda insan gecikir mi?
Gecikmez. Bir de zaten Beylikdüzü'nden taksiyle buraya gelinmez kardeşim.
Aynen.
Çok uzak mesafe.
Çok uzak. Yalan olduğu oradan belli.
Ama yiğidi öldür hakkını yeme. Çocuk şimdi geldi işte bütün bu falsolarına rağmen güzel güzel konuştu yani. Yani şey yapmadı.
Kendi şeyi için Cevdet, kendi menfaati için bilmiyorsun sen bunu,
Değil mi?
Tabii.
anlamıyorsun.
Değil mi?
Bak şunu bile şu anda kendi Twitch'inde millete izletecek. Oradan yine nemalanacak. Her şeyi gözleri dolar gibi dönüyor ya.
Aynen. 3 şişko diyecek, 3 dede diyecek, 3 çirkin diyecek bize.
Durduracak burada, kahkahayı basacak.
Şimdi dolar dedin de aklıma geldi. Geçen gün buraya yine konuk gelirken taksi hikayesinden önce beni mentionlamış.
Hı hı.
Bir de böyle gördünüz mü onu, kameraya kaydetmiş.
Gördüm.
Demiş ki işte yok efendim bir çabi bir ben D20'nin bütün programlarına konuk oluyoruz.
Ha dur yüzsüze bak.
Uzaklardan geliyoruz. Cevdet'e söyleyelim sigorta ve yol yapsın bize.
Ulan zorlama lan. Zorlama lan Eren. Allah Allah gelme lan bir daha. Bir daha gelme lan.
Gelme. Gelme kardeşim.
Ha biliyorsun.
Bir daha biz de seni çağırırsak namerdiz be.
Zorlama oğlum ya. Ha, buraya yolun düşerse Düşer. Ama buna spesifik kalkıp gelme mesela, anladın mı yani? Ama hani geldiğinde uğradığında çekeriz belki de yani.
Tekel miyiz lan biz? Nasıl yolu düşecek buraya?
He?
<laughs> Allah Allah.
Nasıl teker miyiz?
Tekel. Yani bir sigara almaya mı uğrayacak gibi hani.
He. Böyle denir mi? <laughs> Buraya ne alakası var?
<laughs>
Buraya ne yolu düşe biz tekel miyiz? Var mı böyle bir laf benim bilmediğim?
Sucu muyuz biz?
Sucu da güzel. Eczane miyiz biz?
Ya da eczane de olabilir.
Eczane miyiz?
Kırtasiye miyiz?
Tansiyon ölçtürmeye geliyor eczane.
Ben tekel dedim abi. Ben sizin gibi halktan kopuk değilim eczane diye. <laughs> Ne alakası varsa.
Niye? Tansiyon ölçtürmeye eczaneye gitmek işte.
Doğru. Neyse abi ben de seni kara listeye aldım kardeşim. Bundan sonra seni gördüğüm yerde bitirmeye karar verdim. Nasıl bitireceğim? Arkadaşlar biz dedeler olarak bir kafa kafaya verdik. Dedik ki Eren'i bitirme projesi. EBP.
Aynen.
Ne olabilir bu?
Üçümüz de Twitch'e giriyoruz.
Bir.
Eren'in tarzını aynı yapıyoruz.
Saçımızı griye boyatıyoruz.
Aynen. Yani sunuculuk tarzını, onun kitlesini çalıyoruz elinden.
Ama çalıyoruz. Bir de yani Eren'le dalga geçtiğimiz bir kanal açıyoruz.
Evet.
7/24 botlarımız oluyor.
Evet.
O botlarımız da Eren'in kanalına sızıyor.
Aynen.
Devamlı trolle, yayını trolleme usulüyle saldırıyorlar.
Zaten Eren'in olayı bu değil mi? Trollemek herkesi ve her şeyi.
Herkese trolle.
He. Boş boş işler.
Orada beni de trollüyor. Yok efendim Cevdet. Ulan sayemde program gördün ya.
Ekmek yiyorsun lan sayesinde. <laughs>
Seni kim çağırır oğlum?
Sonuç olarak Eren'i çok sevsek de iğrenç bir insan. Çünkü çok yakışıklı, çok başarılı, çok uzun boylu. Ayrıca 700 lira taksi ödeyebiliyor.
Ömercan bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi böyle deyince sanki kıskanıyormuşuz gibi oldu.
Hayır, kıskanmak değil de yani böyle çekememek gibi diyelim daha çok.
Böyle demeyelim. Başka türlü anlatalım. Çekememek olabilir ama kıskanmıyoruz asla.
Kıskanmak değil de böyle imrenmek gibi daha çok.
İmrenmek değil de böyle daha çok gıpta etmek gibi.
Böyle
Hani böyle biraz şey gibi.
biraz böyle şey yaparsın hani böyle hani yürür adam böyle arkasından bakarsın uf yavrum dersin filan.
Hani şey gibi şey.
O öyle bir şey mi?
Hah, ona benzer.
O tarz hani böyle mesela bir şey yiyordur filan uf kaşığın ben olsam dersin filan onun gibi mi?
Hah, aynen öyle.
Mesela böyle göz göze gelirsin de böyle ellerin dokunur bir elektriklenme olur o tarz mı yani? Böyle hani böyle saçlarını okşarsın elinde böyle saçının kokusu kalır böyle o deodorantın kokusunu onu ezberlersin anladın mı? Öyle mi yani? Böyle hani üstü paçozdur, kirlenmiştir. Ona rağmen sana dünyanın en tatlı şeysi gibi gözüküyordur. Onu böyle sarıp sarmalamak istersin. Bayılırsın ona. Öyle bir şey mi yani? Öyle bir şey mi? Eren. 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 Eren.
Tamam anladık. Eren seviyesi. Kalk.
Dedeler sofrası. Dedeler sofrası. Dedeler sofrası. Dedeler sofrası. Dedeler sofrası.